Evet arkadaşlar merhaba. Kanal hala açılmadı. Açmayı planlıyorum bir gün. Adı Panda Kralı olacak. Bu amaçla yine de yükledim. Çok videom olmuştu, yine oldu. Şimdi her şey var maşallah. En son Mario'yu aldım. Bunu.
Ha.
Şimdi bu Easy'yi kimle oynayalım? Şununla oynayacağım. Şey yok deme testere. Ay testere var. Arkadaşlar çıkacağım ya.
Robin.
Testere olunca oyun donuyor. Sonra boşu boşuna videoyu ilerletmiş olacağız. O yüzden yapmak istemiyorum testereliyle. Diğer her şey olur vallahi. Aa, iki tane faili var. Üst üste. Noel Baba.
Vay be. Noel Baba, hediye vereceksin mi? Ben çok hastaydım bu yıl, lütfen.
<laughs> Ben de. Berat. Ne? Noel Baba. Noel Baba. Ne oldu? Noel Baba bende de var. 5000 lira.
Anam neredeyse öleceğiz ya ama ne?
Oha. Aa.
Bize bir tane daha vursa hemen öleceğiz.
Bu atış şeyine göre değişir.
Öldü.
Bir şey görmediniz.
<laughs>
Ya, dur ya, ben güzel, güzel bir şeyle girmek istiyorum da. Sol diğer mesela. Ay şey maçına girdim. Aa bak Noel Baba yine geldi. <laughs> Noel Baba neymiş? Ay bize kızdı. Ve Turkey tamam testleri yok güzel. Güzel. Ne yazıyor burada okuyamıyorum ya.
Adam Fransalı.
Nerede anladın?
Parislilere benziyor. Paris'te Fransalı.
Wow, wow.
Bam. Öldü. Aha. Finishim hadi bak.
Ne olacağını biliyorum. Eğer atarsam adam parçalanacak.
Evet.
Aa. Aa burada kalp oldu vücudunda kalp.
Sanki bizi... Sanki biz hiç bilmiyoruz.
Derken
Derken <laughs>
bir uzaylı geldi.
Ne kadar uzak? Ha, hiç uzak değil ya. Şöyle atsam. Aynen. Oh!
Neredeyse öldü ya.
<laughs> Bacağına bir şey oldu, adam öldü zaten. Adamın zaten 7 canı gitti. Ama adama yazık değil.
Hadi bir yere düş. Ha.
Adam parçalara ayıralım mı? Adamın başına gelmeye kalmadı ya.
Allah.
Bir bacağı kaldı. Hı, o bacağı kıyamet getirdi zaten. O hala mı duruyor ya?
Yes yes dans. Robot dansı.
Aa, burada bende var. Şu anda olanların bir tek ilk baş yaptığımızın yok. 7000 lira o. Ben ilk önce 5000 lira aldığım için. Ay, ay çok yanlış yere attım diyecektim. Geldi.
Noel Baba yok muydu ilk başta?
Değişiyor her zaman. Karıncalar taşıyor. Sonunda. Ah! Çok yakın.
Bayağı canı var ya. Aslında eşit.
Herkese her zaman eşit zaten.
Eşit eşit. Farklı olsa güzel.
Seslere gel, <laughs> seslere. An geldi bu.
Aa.
Ne?
Çok az vuruyoruz. O da çok az vuruyor.
Nesine çok az vuruyorum Samet. Rengarenk dönüyor.
Adam ölme.
La.
Lan nerede o? O can nerede?
Bir tık canı kaldı adam. Hamam böceği dokunsa ölecek.
Hava dokunsa ölecek.
Aa, yeni bir şey geldi. Yeni bir şey mi açıldı benim? 5K. Ha, adam. Adam gitti vallahi. Adamın son dualarına gitti. Ve Neko.
Julius da gitti.
Neko.
Neko.
Evrimleşmiş hali var bunun. Biliyorum.
Çok seviyorum Neko'yu.
Şöyle atsak kafasına. Lan.
Bizim ne arayacağımız gitti.
Lan.
Ne oldu?
La daha adam atmadan canımız gitti.
Evet. Valla.
Hileciye bak.
Aha.
Aa, biz de hile yaptık.
Hile yapmadık ki anca vurdu.
Aa.
Ya bu niye? 3 tane bıçak fırlatıyor.
Evet. Hayır hayır. Böyle bu yerden çok kötü oluyor. İnşallah atamaz. Atarsa çok kötü olur.
Atarsa çok
Ölmeyiz ama çok kötü olur.
ölmeyiz ama evet.
Adam akıllı.
Bir de.
Ana değdi vallahi.
Finish.
Her de bazen geliyor ya. Bizim kanalda gelmiş miydi Her bilmiyorum ama. Aa, sıyırdı. Sıyırdı böyle. Neyse. Önümüzde diz yok.
Neko da gitti. Ne geliyor? Şövalye. Bu da bende yok. Önceki premium'du. O hesabım eskiden çok zengindi bu hesap. Hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Çok güzel hesapla vardı. Yani alınabilecek her şey yoktu. Baktım ben niye şu anda bu mücadeleleri oynuyoruz? Çünkü Legendary tamamlayınca şey geliyor. Karakter. Onu ben de diyorum on premium değil. Nereden alınacak? Oradanmış. Aa, ölmedi adam. Aa, ölmedi. Bu adamı öldürmek istemiyorum ama ölecek mi bilmiyorum. Öldü.
Öl.
Aa, ay! Bir tık aşağıdan atsaydım. Belki bir şans doğabilirdi.
Neyse.
Yüzümüz açıldı ya.
Lan yüzümüz zaten çamurda bulanmış.
<laughs> Hayır.
Sen ikinci kişi. Geri geri gidiyor. Aa tavuk. Tavuk adam.
<laughs> Türkiye girl.
Yok. Tavuk. Ha tavuk kadın.
Türkiye tavuğu.
Türkiye kadını. Hayır tavuk kadın. Tavuk başlı kadın.
Aa, senin indileri. Tavuklarını öldürdü.
Ana hindi atıyor.
<laughs>
Bu gerçekten ölmesi. Böyle. Hah, hindi at.
Hindini attı. Hindini attı sana.
Ya.
Kendi hindiyle sana vurdu. <laughs>
Ya.
Hindişko.
Dedi. Hadi.
Nasıl geldi lan?
Ha, gerçekten. Hala hala. Öyle bir şey diyor.
Yumurtluyor bir de.
Evet.
Utanmaz. Utanmaz tavuk. Aa, sıyırdı. Yine sıyırdı bak.
Lan tavuk hindi atıyor. Biraz saçma geldi. Kuş. Lan bu ne, nasıl değdi? Onca şu an canlar eşit.
Değil.
Diğer biz bittik gibi.
Aa, tavuğun daha çok var canım. Hayır, ölmek istemiyorum ya.
Hayır. Hayır.
İkincideyiz.
Cem gelme.
Ya senin civcivinin yüzünden öldük Samet. Civcivini öldür. Arkadaşlar biz şimdi videoyu bitireceğiz. Çünkü burada kutuları açacağız. Hadi size bay bay.
Vay.